Tesisimizi iki bölümde, iki farklı kısımda planladık. Bir üretim holümüz olacak. Bu üretim holünün içerisinde entegrasyon holleri de olacak. Ve ikinci bir kısım ise bizim yönetim ve mühendislik ofislerimiz olacak. Dolayısıyla tabii bunlar birbirine geçişli, kendi kolaylıkları olan, kendi kafeteryası olan, yeşil alanı olan, açık havada test imkanları olan ve genişleme e, imkanı e, olacak şekilde planlanmış bir proje bu aslında. E, iki senede tamamlamayı hedeflediğimiz bir proje. E, bütün planları çizildi. Şu anda e, iç dekorasyon, e, iç mimari e, planlamaları da e, devam ediyor. E, dolayısıyla e, teknoloji şirketi olmanın da e, verdiği e, bir e, motivasyonla e, modern e, mühendis arkadaşlarımızın kendilerini motive ederek çalışabilecekleri ve üretim faaliyetlerimizi de en son teknolojiyi kullanarak, metodları kullanarak gerçekleştirebileceğimiz entegrasyon işlerini başka ilave bir alana ihtiyaç olmadan tamamlayabileceğimiz komple bir tesis olacak.
Mesela
iki yüz elli milyon T L'lik bir inşaat maliyeti artı makine parkımızın da hem yenilenmesi hem desteklenmesi için de bugün itibariyle elli milyon T L'lik bir fon düşünüyoruz. Toplamda üç yüz milyon T L'lik bir yatırım olmasını bekliyoruz. E, mühendislik anlamında da e, bizim e, söz konusu e, yerleşkede e, üç yüz seksen kişiyi çok rahatlıkla e, barındırabilecek e, bir e, çalışma ortamı hedefliyoruz.